Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ekranda da görmüş olduğunuz üzere yine kumihimo tekniğini kullandım. Evet, kumihimo bileklik modelinin ikincisiyle karşınızdayım. Bugün tek videoda görmüş olduğunuz iki farklı modelin yapımını anlatacağım. İster bu modeli kullanırsınız, isterseniz de tek bir bileklik halinde bu şekilde yaparak kombinleyebilirsiniz. Yapımı da oldukça kolay olan bilekliği bugün sizlerle paylaşacağım. Görünümü de kullanımıyla da şık duran bir bileklik. Gerekli malzemeleri söyleyelim. Gerekli olan malzemeler, ben iki adet bileklik yapacağım hatırlarsanız. Bu iki adet bilekliğin gerekli malzemeleri, birinci tek renk bilekliğimiz için dört adet yüz santimetrelik ip kullanacağım. Ve ben iplerimi bilekliğimizin biraz ince olması için etamin iplerine benzeyen bileklik yapımında kullanılan iplerden kullandım. Dilerseniz sizler lif ipi veya orta kalınlıkta iplerde yine tercih edebilirsiniz. Diğer ipimiz için de yine aynı şekilde dört adet, üç tanesi aynı, bir tanesi farklı, dilediğiniz bir renk alabilirsiniz. yüz santimetre olacak. Çember, e, bir daire çizimi için karton, makasımız ve cetvelimiz. Malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde bir çark yaptım. Hemen hızlıca çarkın yapımını da anlatıyorum. Bir yuvarlak çiziyoruz. Çizdikten sonra arkadaşlar cetvelimizle bunu dört eşit parçaya ayırıyorum. Evet, şimdi dört eşit parça ayırdıktan sonra bu bölümlerimizde yine parçalara ayırıyorum. Şimdi şuralardan da bu şekilde ayırarak önce dört, sonra sekiz, şimdi on altı parça ayırdım. Bunu kesiyorum arkadaşlar. Evet, çizdiğimiz bölümleri şimdi keserek her birinde birer santim içeri girerek kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben çarkı hazırladım. Buradaki diskimiz hazırlandı. Diskin kenarlarını kestim hatırlarsanız. Eğer bunun ayrıntılı yapımını merak ediyorsanız bir önceki videomda Kumihimo'nun ayrıntılı bir şekilde yapımını anlattım. Bu diskimizin kenarlarını her birinin birer santim içeri girdim ve hafifçe de ipimizin burada yerleşmesi için kenarına biraz daha küçük bir kesik atarak bir oyuntu oluşturdum. Buradaki her bir bölüme iplerimizi yerleştireceğim. Yerleştirmeden önce ipimizi hatırlarsanız yüz santim olarak kesmiştim. Ben şimdi bu dört tane yüz santimlik ipimizi ikiye katladım ve ikiye katladıktan sonra ben şurada bir taraftan bu şekilde örgü yaptım. Diğer tarafta ip sarkmadı. Sarkmaması için, ama dilerseniz siz bunu yapmayacağım, ben tek bileklik istiyorum derseniz e, burayı da biraz daha yüz santim değil de yüz on santim gibi kesip burayı da biraz daha fazladan bir düğüm atarak şu şekilde şuradan düğüm atarak şurada da yine ipin kalan bölümünü örebilirsiniz. Ben şimdi şu şekilde bir e, yapacağım. İpimi ortaladım. İpimi eşit bir şekilde getirdim. Getirdikten sonra şu orta bölümü tutuyorum.
Ve buraya bir düğüm atacağım. Küçücük bir boşluk bırakıp oraya ipin girmesi için küçük bir kağıt yerleştiriyorum arkadaşlar. Ve buraya düğüm atıyorum. Bakın. Bunu neden yaptım? Daha sonraki ipimizi bunun içerisinden geçirerek örgümüzü buradan yapacağım. Burada küçük bir yuvarlak oluşması lazım. Evet, buradaki bölümümüzü, yuvarlaklığımızı oluşturuyorum. Bir kalemin gireceği şekilde bir oyuk yeterli olacak. Bak, delik büyümesin arkadaşlar, çünkü buradaki delik ipimiz içerisine kaçabilir sürekli. Dikkat edelim. Evet, buradaki kağıdımızı arkaya alıyorum. Evet, ipimizi arkaya geçirdim. Bağladığım yeri. Şimdi ön taraftan arkadaşlar bu şekilde bu tek renk olan bilekliğimiz. Burada ipin yerleştirmesinde artık sıkıntı yaşamayız. Çünkü ben nereye koyuyorum? Şimdi şuralara belirliyorum arkadaşlar. İlk çizdiğimiz bölümde üçer tane boşluk olacak. Yerleştireceğimiz yeri belirleyelim. Karışıklık olmasın. Evet arkadaşlar, ipimi yerleştirdim. Bu şekilde her birisinde, her birisinin arasında bir, iki, üçer tane boşluk kalacak şekilde iplerimi de ikişerli yerleştirdim. Bu tek renk bilekliğimiz. Şimdi ben yapacağım yönü belirliyorum. Bir sağdan ve bir, bir soldan elimiz hareket edecek. Ben sağa doğru saat yönünde yapacağım. Ama e, sola da yapmak isteyenler o da olabilir. Sola götürür ipi, ipini. Ama yönü her zaman aynı şekilde olmalı. Bakın. Aldım. İki tane ipi atladım ve buraya geldim. Şimdi burada üç tane ip oldu. Bu üç ipin bir tanesini hemen baştakini aldım. Yukarıdakinin yanına getirdim. Tek olanı. Sonra hafifçe çevirdim. Sıra buna geldi. Bunu kaldırdım. Hemen alttakine iki taneye atladım. Hemen alttakine geldim. Bunu kaldırdım. Üç taneydi. Üç tanesinin bir tanesini alıyorum. Yukarıda teklinin yanına getiriyorum. Çevirdim. Yine alıyorum. İki tane atlıyorum. Aşağıya. Üç taneydi. Bir, iki, üç. Kaldırıyorum. Yukarıdaki tek olanı yanına getiriyorum. Tekrar çeviriyorum çarkımı. Evet, aldım. Hemen altı getirdim. İki tane atladım, altı getirdim. Bir, iki, üç oldu. Hemen bunu alıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaparak ipimizi bu şekilde döndürüyoruz. Ve altta da alırda bu şekilde elimizi düzeltelim ki iplerimiz karışmasın.
Evet, ben yaptıkça alt tarafta arkadaşlar bakın. Hafifçe de şu şekilde aşağıya çekerseniz yukarıdaki gerginliği de düzeltmiş oluruz ve bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar ve dilediğimiz uzunluğa kadar getiriyoruz. Evet, ben biraz ördüm arkadaşlar. Şu anda şu şekilde bir görünüm oldu. Ve böyle devam ediyoruz arkadaşlar. En son kaldığınız yeri de nerede kaldık diye şaşırdığınızda bakın ip en son nereye gelmiş? Bunu kullanmışım. Bu üstte. O zaman bu sıradakini hemen alıyorum. Evet arkadaşlar, ben belirli bir uzunluğa kadar getirdim. Sizler, ben on sekiz santim uzunluğu oldu. Bunu yaklaşan sevgililer gününe de uygun bir şekilde yaparsanız bunun boyunu biraz daha uzatabilirsiniz. Şimdi ben burayı şu ipimi çıkartıyorum. Bu boşluğa girdireceğim. Ve sonra da bu ikisini birlikte bağlayacağım. Tığ yardım alabilirsiniz. Evet, ben burayı şimdi şu uzunluğa iliştik. Evet, ben birinci şimdi buraya arkadaşlar küçük bir düğüm atacağım. Bu düğüm tekniğini daha önceki bileklikler ucunu bağlamada da mutlaka kullanıyorum. İpimi ikiye katladım. Kısa ve uzun. Her ikisini de yukarı aldım. Altta bir halka bırakıyorum. Bakın şu şekilde tuttum alttaki halkayı elimle. Kısa olan ip değil, uzun olan iple ben buradaki dolamayı yapıyorum. İpimi buradan doluyorum. Şimdi buradaki halkadan ipimi geçireceğim. Evet, bu ucu tuttum. Halkadan geçirdikten sonra yukarıdaki ucu da tutuyorum. Her ikisini de birlikte çekiyorum. Bu şekilde sağlam bir düğümümüz oldu arkadaşlar. Şimdi ben burayı kesiyorum. sekiz tane ipimiz vardı. Ben burada ikişerli ip bırakarak burayı bir öreceğim arkadaşlar. Evet, masaya sabitledim ve burayı örüyorum.
Evet arkadaşlar, ben buradaki ucunu da yine aynı şekilde buradaki yöntem gibi bağladım ve bunu tamamladım. Şimdi ikinci bilekliğimiz bu taraftaki bu deseni oluşturma sıra geldi. dört adet hatırlarsanız üç tanesi aynı, birisi farklı olan bir renk olacaktı ve bunlar yüz santim olup ikiye katlıyorduk. Şimdi aynı şekilde bunda, bunda yaptığımız gibi burada da yine arkadaşlar. Şimdi sadece bunun sırasını önemli. Yerleştirmeye dikkat edin arkadaşlar. Yerleştirmede maviler altlı üstü birer tane yerleşti. Diğerleri hepsi beyaz oldu. Şimdi ben herhangi bir yerden başlıyorum ve örmeye. Şimdi yine aynı şekilde örmeye yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yukarıdan alıyorum. Sağ elimle aldım. İki tane ip atlıyorum. Alta indim. Altta üç tane ip var. Sol elimle aldım. Yukarıdaki teklinin yanına getirdim. Tekrar şöyle sağ yön, saat yönünde çevirdim. Daha öncekinde dediğim gibi sol tarafı da saat yönünün tersi yönüne de çevirebilirsiniz. Şimdi ipimiz burada. Hemen iki tanesini atladım. Üçüncüye geldim. Hemen buraya, burada üç tane oldu. Buradaki hemen baştakini aldım. Sol elimle aldım, buraya koydum. Çevirdim. Buradakini aldım. Bir, iki, atlıyorum. Hemen alttaki ipin yanına getiriyorum. Üçlüyü aldım, sol elimle aldım ve yukarıdaki teklinin yanına getirdim ve bu şekilde arkadaşlar örmeye devam ediyoruz. Evet, ben örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Altta da bu şekilde şekil oluşmaya başladı. Dilediğimiz uzunluğa kadar böyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben belirli bir uzunluğa kadar ördüm. Ve şimdi ipimi çıkartıyorum. Evet. Şimdi aynı diğer bileklikte yaptığımı burada da yapacağım arkadaşlar. Buradaki kağıdı çıkartıyorum ve diğer ipin yarısını buraya dolayarak buraya bağlayacağım. Evet, burada da yine aynı şekilde ip buraya geçirdikten sonra şimdi buraya yine aynı ipi kısa tarafı ve uzun tarafı yukarıya alıp alt tarafa bir halka bırakarak ipi bu şekilde doluyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bilekliğimin ucunu bağladım ve aynı teknikle alt kısmını da bağlama yöntemini yaptım. Şimdi bu iki tane bilekliği bir araya geçirip bu şekilde bir görünüm elde etmenin nasıl olduğunu göstereceğim. Bakın bu şekilde içine girdiriyorum arkadaşlar. İçine girdirdikten sonra şu kuyruk kısmındaki, uç kısmındaki püskülü aldım. Bu şekilde geçiriyorum. Bu kadar basit. Tekrar yapayım. Bakın. Kırmızıyı aldım. Kırmızı değil de diğeri de fark etmez. Her ikisinden de geçirilebilir. Kırmızıyı aldıktan sonra kırmızının içinden püskülü geçiriyorum ve püskül kısmını çekiyorum. Evet arkadaşlar, bilekliğimiz tamamlandı. Bu şekilde de bağlamayla bilekliğimizi çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Ee, yaklaşan Sevgililer Günü'ne de çok güzel bir kombin olacak şekilde bilekliklerimiz hazır oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bu minik disk yardımıyla bu güzel bileklikleri yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben keyif alarak ve zevkle yaptım. Çok kısa sürede de bitirdim. Ve birbirinden güzel bileklikler sizler de yapabilirsiniz. Farklı renk kombinlerinde uygulayarak. Yaklaşan Sevgililer Günü'ne de böyle bir bileklikler yaparak sevdiğiniz, en yakınınız kimse onlara çok güzel bir şekilde hediyeler, hatıralar bırakabilirsiniz. Evet, e, sizler de yapmak isterseniz şimdiden keyifli örmeler dilerim arkadaşlar. E, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.